Şimdi Savaş Hocam, Savaş Kurtbaba, Gökhan Bektaş'la beraber hafta sonu 21 yaşındaki Kader'in Esenler'de ölü bulunduğu o eve gitti. Bir takım izlenimleri oldu. Bir haber hazırladık. Şimdi ekrana getiriyorum. Daha sonra konuşacağız.
Savaş Kurtbaba ile beraber Kader'in yaşamını yitirdiği apartmanın önüne geldik. Birazdan içeri gireceğiz, komşularıyla o günü konuşacağız. Evet, olayın yaşandığı apartman dairesinin önündeyiz. 2 ay önce buraya yeni gelin gelmişti. Kader, maalesef kaderi o kadar iyi olmadı.
Çilingir uğraşmış bakın. Görüyorsunuz değil mi?
Evet, izler hala
Yeni iz bunlar. Bakın boyanın üstündeki yeni izler.
evet, fark edilebiliyor.
Bayağı uğraşmış. Çilingirle açılmış. Doğalgaz boruları bakın şu boyda işte. Evin içerisine de girsek doğalgaz borusunu bu şekilde göreceğiz. Yani bu boyda olacak. Cenaze üzerinde darp cebirin olup olmaması, vücudunda herhangi ekimoz yaraları var mı, sıyrıklar var mı? Çünkü birini öldürüp oraya asmanız için çok büyük mücadele vermeniz lazım. Yani ipin oturması, o gün kardeşi dedi ya, ben baktığımda ip oturmuştu dedi. Burada yuva yapmış dedi. İşte bu normal intiharlarda bu şekilde olur. Hayatını sonlandıranlarda burada yuva yapar ip. Onu yapmış ama onun haricinde başka emareler de var bakılabilecek, diğerleri de var. İşte polis bunların incelemesini yapmış. Adli tıpta da bunların incelemesi yapılıyor şu an.
Kader 2 ay önce bu eve gelin olarak geldi. Görmüş olduğunuz gibi paspasın üstünde Güler ailesine hoş geldiniz yazıyor. Kapıda ise Kader, Umut evimize hoş geldiniz yazısı bir kere daha sizi karşılıyor. Bu arada Şems-i Tebrizi'nin bir sözü karşılıyor sizi. Makamımız aşk, usulümüz edeptir bizim. Kapımıza değil, gönlümüze vuran buyursun. Şems-i Tebrizi'nin sözü hemen kapıda. 2 aylık gelin Kader'in daha elindeki kınası kurumadan arkamda görmüş olduğunuz evden cenazesi çıktı. Şimdi karşı kapı komşusuna yöneliyoruz.
Çilingir gelmiş, kapıyı açmış. Biz seslere uyandık.
Uyandınız.
Valla kalabalıktı.
Ailesi mi?
Yani kalabalık derken 4 kişi falandı Çilingir'le birlikte. Ailesiydi.
Saat kaç gibi duydunuz o sesleri?
Saat 12.30 gibi falan. Yerde yatıyordu yani, ben içeriye doğru bakamadım, cesaret edip bakamadım. Zaten ölmüş dediler kapıyı açtığım zaman. Şu şekilde yatıyordu, başı bu taraftaydı.
Herhangi bir ses, bağırış, gürültü, evin içerisinde hiçbir şey.
Yok.
Sizin dikkatinizi çeken bir şey oldu mu o gün yani?
Yok, hiçbir şey duymadık. Daha önceden bir ay kadar falan önce bir ses duyduk yani.
Kaç defa? Bağırış, gürültü.
Bağırış gürültüsü bir kavga sesi duyduk.
Karı koca arasında sürekli kavga olur muydu?
Ya oluyormuş duyduğuma göre ama bize bir sefer o zaman ses geldi. Böyle kırma dökme gibi falan o tür bir ses geldiydi. Bir ay kadar falan önce yalnız.
Üst kat komşusunuz Kader ve Umut'un. O gece neler yaşandı?
Biz gece 1'de yatarken kocasının sesi geldi. Bu esnada aşağı inerken çilingir kapıyı açmıştı ve kadın yerdeydi yani.
Emre, ben bir şey söyleyeceğim sana. Biz hafta sonu bu meseleyi tabii çok araştırdık. Savaş Hocam da oradaydı. Yani teyide muhtaç bir bilgi ama o gece şöyle bir şey olmuş. Kader demiş ki Umut'a, evde tartışmışlar. Büyük bir tartışma çıkmış. Kader Umut'a demiş ki gitme. Gidersen intihar ederim bak. Canıma kıyarım demiş. Umut kapıyı çekip çıkmış. Döndüğünde intihar ettiğini görmüş.
Bunu söyletecek kadar.
Bazı bilgiler de yine bazı kaynaklardan aldım. Polis kaynakları da der ki araştırılacak ama intihar şüphesi çok yoğun Fulya Hanım derler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.